Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mevsimler konusunu işleyeceğiz. Dilerseniz hemen başlayalım. İlk olarak bize burada bir şiir vermiş. Onu hemen bir büyütüyorum. Bu şiiri okumak için. Hemen tamam. Şimdi hemen okumaya başlayalım. Hemen başlayalım. Mevsimler. Bir yılda tam 4 mevsim, hepsi de ayrı resim. Gel birlikte sayalım, takalım birer isim. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Gelince kar yağar. Haydi haydi evine, her tarafta soğuk var. Kartal dağda uçuşur, bülbül dalda ötüşür, ovada kuzu meyler. Yazın her yer tutuşur. Hemen bunun sorularına bir bakalım. İlk sorusu. Ne diyor ilk sorusunda bana? Bir yılda kaç mevsim vardır? Bir yılda tam 4 mevsim vardır. Yazıyorum. Bir yılda 4 mevsim vardır. Gördük. Bir yılda 4 mevsim vardır. Hemen aşağıdaki soruya atladım. Biraz küçültüyorum. Ne diyor? Mevsimlerin isimleri neler? Mevsimlerin isimleri neler? Neydi? Sonbahar. Yazıyorum. Sonbahar. Sonbahar, kış, ilkbahar, ilkbahar ve yaz. Gördük.
Gördük. Şimdi üçüncü soruma bir geçiyorum. Biraz daha küçülttüm. Tamam. Kış gelince ne olur? Kış gelince ne olur? Kar yağar. Kış gelince kar yağar. Kar yağar. Kar yağar. Herkes evine gider yani. Herkes evine kapanır. Çocuklar kar topu oynar mesela. Mesela her taraf soğur yazıyor. Ondan sonra ne olur? Herkes evine girer. Herkes evine gider. Ah, sığmadı bir dakika. Girer. Gördük. Şimdi bu sorun için şöyle sorularımı niye büyütmüyorum? Kartal nerede uçar? Kartal dağda uçuşur. Ay. Uçuşur. Nokta. Şimdi hemen arkasındaki etkinliğimize bir gelelim. Arkasındaki etkinlikte bize ne diyor? Şöyle tam olarak büyütüyorum. Arkasındaki etkinlikte bize diyor ki aşağıdaki görselleri verilen mevsimlerin isimleri üstüne noktalı yerlere yazalım. Altındaki noktalı yerlere ise bu mevsimlerin ait ayların adlarını yazalım. Tamam, o zaman başlayalım. İlk resmimi göstermek istiyorum.
İlk mevsim. Ay, ilk resimim pardon. İlk resimde ne var? Bir tane kız var. Bakın altında su görüntüsü var. Ondan sonra yapraklar var. Kesin bu sonbahar mevsimi. Hemen yazıyorum. Sonbahar. Sonbahar. Şimdi hemen sonbaharın içindeki ayları bir yazalım. Sonbaharın içindeki aylar. Eylül. Eylül. Ekim ve Kasım. Şimdi başka bir renk alalım. Şimdi bakalım. Bu resmimizi bir göz atalım. Bu resmimizde bize neler neler diyor. Oo, bir tane çocuk sıpsıkı giymiş ve şuralarda karlar var. O zaman bu kesinlikle kış. Hemen şöyle bir yazıyorum. Kış. Şöyle biraz daha küçültelim. Kış. Hemen yazalım. Aralık. Ocak ve Şubat. Gördük. Hemen diğer ile devam edelim. Diğerinde bakın. Ay. Diğer resminde bakın ne diyor bana. Bir tane kızımız var. Gördüğünüz gibi her çiçekleri suluyor. O zaman bu ne? Bu ne o zaman? Evet. Bu ne o zaman? Ne olur bu? Duyamadım. Evet, ilkbahar. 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 Mart, Nisan, Mayıs.
Oh, oh, oh. Yaz çok basit. Yaz o kadar çok basit ki. Hadi. Yaz. Bu zaten yaz anlaşıldı. Bakar mısınız? Deniz kenarında şu anda kum oynuyor herhalde adam. Yok, bence kum oynamıyor ya. Kum oynamıyor. Kumda geziniyor, yürüyor. O zaman buna ne diyorduk? Yaz. Yaz. Yazın içindeki şeyler, yani aylar. Ay. Haziran. Ay, Temmuz ve Ağustos. İşte buradaki etkinliğimiz de bitti. Sona erdi. Hemen devam edelim sıradaki etkinliğimiz ile. Sıradaki etkinliğimiz. Burada bir kağıdımız var. Şöyle çekiyorum diğer kağıdımı. Şöyle. Tamam. Ne diyor? Bakın sıradaki etkinliğimde. Ne diyor? Aşağıdaki tabloya göre soruları cevaplayınız. Ahmet'in bir hafta içi yaptığı spor yukarıdaki tabloda verilmiştir. Ne diyor? Ahmet salı günü hangi sporu yapmaktadır? Salı günü Ahmet basketbol. Hemen yazalım. Ahmet salı günü Ahmet salı günü basketbol sporu yapmaktadır. Şu anda çok güzel gözüküyor ekranda. Hemen devam edelim. Ahmet çarşamba günü hangi sporu yapmaktadır? Şöyle.
Ahmet çarşamba günü tenis sporu yapmaktadır. Hemen Ahmet pazar günü hangi spor yapmaktadır? Ahmet pazar günü. Ahmet pazar günü tenis yapmaktadır. Nokta. Şimdi ne diyor? Ahmet hangi iki gün voleybol Cuma günü, bakın altın çizimde belli olmadı sanırsam. Cuma günü ve pazartesi günü. Hafta içinin ilk başlangıcı ve hafta, daha doğrusu şöyle diyelim. Bakın. Voleybol nerede? Pazartesi, cuma. Neredeymiş? Pazartesi, cuma. O zaman ne yazıyorum buraya ben? Ne yazıyormuş? Pazartesi ve cuma. Hemen devam ediyorum. Ahmet hangi iki gün tenis oynar? Koyu bir renk alıyorum. Tenis diyor. Pazar, çarşamba. Pazar ve çarşamba. Hemen yazalım. Gördük. Pazar ve çarşamba. Hangi Ahmet hangi iki gün futbol oynar? Perşembe. Yazıyorum. Pardon, perşembe yazalım.
Perşembe ve cumartesi. Cumartesi. Şimdi ne diyor Ahmet? Hafta sonu hangi sporu yapar? Hafta sonu hangi sporu yapar? Tenis. Ahmet hangi spor yapar? Ahmet hangi sporları yapar? Burayı biraz büyütmek istiyorum şimdi. Ahmet'in bütün yaptığı sporları çünkü sıralayacağız. Ne? Voleybol. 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 Basketbol. Tenis. Tenis. Futbol. Bu kadar. Bu kadar. Hemen şimdi arkasına bir geçelim. Arkasına bir geçelim. Şu sarıyı kapatayım. Şimdi arkasında bana ne diyor? Okuyorum. Aşağıdaki noktalı yerlere uygun sayıları yazalım. Uygun sayıları yazalım. Bunların hepsi birle başlıyormuş. Buraya hepsi zaten yazmışlar. Mesela burada ne yazmış olabilir? Bir gün kaç saattir? 24 saattir. Bir gün 24 saat. Bir hafta kaç gündür peki? Bir hafta kaç gündür? Bir hafta 7 gündür. Şöyle rengarenk bir yapayım diye uğraşıyorum. O yüzden başka bir renk alayım hemen. Ondan sonra ne diyor? Bir ay. Bir ay kaç gündür? Bir ay 30. Yani neredeyse bütün şeyler 30 çeker. Ondan sonra bir ay kaç haftadır? Bir ay 4 hafta.
Bir yıl kaç aydır? 12. Bir yıl kaç aydır? 12. Peki. Bir yıl kaç haftadır? 52. Peki ala. Bir yıl kaç mevsimdir? Tabii ki de 4. Ocak, Şubat, Mart. Ay onları demiyoruz pardon. Nelerdi? Kış, yaz, ilkbahar ve sonbahar. Onların hepsi bir ayın içinde sıkışık sıkışık gidiyor. Ondan sonra 4 belirgin olmadı sanki. Tamam şimdi belirgin oldu. Yine koyu bir renk alayım. Ne diyor? Bir ay kaç gündür? Oo, 365 gündür. Evet arkadaşlar, burada bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızı like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz.